Yeni bir gün, yeni bir heyecan.
Fırsatı değerlendirme zamanı.
Sanki her gün yarışmıyor gibiler ya. <laughs> Enerjiye baksana sen ya.
Benim enerjim hiçbir zaman bitmez. Pes etmek de yok.
3 gündür zaten her masada varım, her oyunda varım.
Nasip biraz da. Ben bu değilim.
Saçımı örüp geldim, o yüzden ben hazırım. Siz gönderin.
Totemin güzel. Yoga da yapıyor musun sen? <laughs> Enerjiye inanıyorum.
Ben inanıyorum şef enerjiye.
Bugün abartabildiğim kadar abartacağım inşallah.
Tadında. Tadında. Doğru.
Aman dikkat.
Elimden geleni yapacağım ve yukarıya çıkacağım.
MasterChef Türkiye All Star'a katılacak 9. yarışmacımız bakalım kim olacak?
Eti ben farklı yapacağım.
Riske girmeye değmez.
Çok doğru söylüyorsunuz.
Bugün o gün değil ya.
Bugün o gün ya, tamam.
Bugün sende diyorum.
Yerimi almak istiyorum yukarıdaki.
Aa, Sedat dikkat et.
Ay.
Galiba yandı.
Galiba yandı diyor ya.
Eli ayağı dolaştı ya.
Bu çıkmıyor.
Orada alma, kayar.
Aa, ne yaptın Gülşah?
Nasıl düştü?
Çıkartamadık ki, altta kaldı yine.
Büyük bir hata yaptı.
Torşun isteyene kadar torşunsuz mu çalıştı? Ellerin yandı.
Stres yap.
Bu akşamın kazanan yarışmacısı
MasterChef Türkiye All Star ana kadro giden 9. yarışmacımız.